Aşırı sıcakların yaşandığı İngiltere Lincoln şehrinde sıcaklardan binlerce tavuk öldü. Sıcak hava dalgası Avrupa'yı olumsuz etkilemeye devam etmekte. Birçok Avrupa ülkesinde rekor düzeylere çıkan sıcaklıklar insanların yanı sıra hayvanları da etkilemekte. Hava sıcaklığının 38 derecenin üstüne çıktığı İngiltere'nin en büyük süpermarketlerine tedarik sağlayan çiftlik yetkilileri tavuklar ölmesin diye ellerinden geleni yapıyor ama mani olamıyorlar. Telef olan hayvanlar tesis dışına çıkarılırken ağır koku ve sinekler bölgedekileri rahatsız etti. Hayvan hakları aktivistleri de sosyal medyadan yaptıkları paylaşımlarla tesisteki hava ısısını düzenleyecek uygun iklimlendirmenin olmadığını eleştirdi. Çiftlik çalışanları ise yerel medyaya yaptıkları açıklamada her şeyi denedik. Daha fazla yapabileceğimiz bir şey yoktu. Sıcak hava hayvanları bu duruma getirdi. Hayvan hakları aktivistleri bu durumu umursamadığımızı düşünüyor. Ancak işin aslı öyle değil ifadelerini kullandı. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolla desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.